Merhabalar, evet, yepyeni bir haftaya giriyor. Siz sevgili aslanlar, yükselen burcu, ay burcu, kendi burcu aslan olanlar. Evet, sizin yöneticiniz ne aslanlar? Tabii ki güneş. Güneş peki bu hafta ne yapıyor? Tutuluyor. Evet, güneş tutulması hayatımızda neleri alır, neleri götürür? Güneş büyük olayları getirir, onları götürür. Kişiliğimizle ilgili değişimleri, hani böyle katılaşmış, böyle kırılmak istemeyen, kendi böyle kendi kabuğumuz ve kendi kişiliğimiz vardır ya, hani genel karakterimiz, işte onunla ilgili de değişimleri getirir. Her güneş tutulması hayatımızdaki radikal olayları tetikler. Evet sevgili aslanlar, bu konuda size güzel haberlerimiz var. Çünkü güneş tutulması sizin gibi bir ateş burcu olan yay burcunda olacak ve aslanla paylaşacak ve paslaşacak. Muhteşem bir tutulma sizi bekliyor. Tabii ki biraz sıkıntı var. Tabii ki birazcık böyle gerilme olabilir. Çünkü sonuç olarak bu bir tutulma. Her tutulma radikal kararlar almamız konusunda bizi zorlar. Hani vardır ya, bir şey yapmak istersiniz, istersiniz yapamazsınız ya da yapabilecek gücü bulamazsınız kendinizde. Birisi gelir size hop alır kucaklar ve karşıya atlatır. İşte o zaman enerjiniz değişir. İşte biz tutulma ile ilgili aslanlara en güzel haberleri veriyoruz. Peki sevgili aslanlar, pazartesi gününe nasıl başlıyorsunuz? Evet, pazartesi sendromu sizde nasıl etki bırakacak? Evet, baktığımız zaman pazartesiye 29 Kasım'a Ay Başak'ta, sizin para evinizde. Böyle bir paranızı ince ince hesaplayacaksınız. Detaylara takılacaksınız. Para kazanırken sistemlerinizi kontrol edeceksiniz. Paranın size nasıl ulaştığını, nasıl size enerji verdiğini, nasıl sizle ilgili konuları gündeme getirdiğini tekrar tekrar göreceksiniz. Yani siz sevgili aslanlar, maddi konularla ilgili kaygılarınız, korkularınız, enerjinizin şekil değiştirmesi, detaylar, paraya fokuslandığınız konularla ilgili yeni bir gündemle salı, pazartesiyi açıyorsunuz. Salı ve çarşamba ne yapıyorsunuz aslanlar? Terazide ay. Ayın terazide olması güzeldir. Çünkü terazi dengedir, asalettir. Aynı zamanda ilişkileri korur, kollar. İnsanları kırmamaya çalışır. Bulunduğu alanda bir sevimlilik vardır. Nereye terazide olan olaylar çok çabuk küslükler biter. İnsanlar birbirlerine el sıkışarak ayrılır. Kimse kimseyi kırmamaya çalışır. Nazik davranır, mesafelidir. Tabii ki salı ve çarşamba ay terazide olacağı için aslanlar, siz orada mesafeli, ilişkilerinize biraz daha detaylı, çünkü parasal konular da aklınızda olacağı için çevrenize karşı kendinizi çok fazla veremeyebilirsiniz ama ne olursa olsun enerjinizin çok yüksek ve çok güzel olduğu dönemlerden birisiniz. Sizi seviyoruz o konuda.
Evet, geldik şimdi Perşembe ve Cuma'ya. Evet sevgili aslanlar, sabit bir burç olan Akrep'te Mars'la birlikte Ay var. Evet, aile içinde bir takım kargaşalar olabilir. Bazı konulara biraz öfkeli davranabilirsiniz. Veya bazı sırlar sizin canınızı sıkabilir. Sizden saklanan konularla ilgili biraz duygusal kırıklıklarınız olabilir. Aynı anda birkaç şey düşünebilirsiniz. Çünkü akrep konudan konuya geçer, düşünceden düşünceye geçer ve olayın dibini araştırır. Bu dibini araştırdığınız olaylarda canınızı sıkabilir. Ama çok fazla takılmayın yine siz sevgili aslanlar. Yapacağınız çok şey var. Özellikle tabii ki cumartesi günü muhteşem bir gün. Ay tutulması, yeni ayla birlikte sizin aşk ve sosyal evinizde ve orada da tabii ki bir Merkür var. Konuşmak istediğiniz, buluşmak istediğiniz, arkadaş çevresinde bir araya geleceğiniz orijinal insanlar var. Evet, kendinizi bir anda çok farklı bir modda, farklı bir diyarda, farklı bir sosyal mekanda, farklı bir oluşumun içinde bulabilirsiniz. Çok müthiş bir aşkla karşılaşabilirsiniz. Yıldırım aşkı dedikleri olay da bir anda gerçekleşebilir sevgili aslanlar. Ama bütün bunlar sizin en azından mutlu olmanızı sağlayacak. Çocuklarla ilgili konularında alt çizgilerini kırmızı çizerek sonuçlandırabilirsiniz. Bütün bunlar sizi mutlu edecektir. Evet, ay özellikle güneş tutulmasını en güzel bir şekilde yaşayacağınız burçlardan birisiniz. Evet, baktığımız zaman haftaya aşk var, sosyallik var, kendinize özgüven var, enerji var, gezme var, dolaşma var, aktivasyon var. Daha ne olsun diyoruz ve sevgili aslanlara sevgiler diyoruz.